Sen ne söyleyeceksin Mahmut bize?
Bağla bohçanı güzelim.
Onu mu söyleyeceksin?
Aynen.
Buyur kardeşim benim, sendeyiz. Heh, bismillah.
Bağla bohçanı güzelim, buradan kaçalım. Bağla bohçanı güzelim, buradan kaçalım. Kışın dağ başında çadır açalım, çadır açalım. Şarap bulamazsan duman içelim. Yemin olsun güzelim, alırım seni.
Vay benim kardeşim, alkış.
Eyvallah, eyvallah.
Ya kardeş bu ne ses ya?
Eyvallah eyvallah.
Samimiyetimle söylüyorum, yaptığımız araştırmalara göre.
Aynen.
Genelde alkış.
Aynen.
Genelde araştırma yaparız ya.
Evet abi.
Şimdi tabii kardeş buraya gelmeden önce bir araştırma yapıyoruz mesela.
Araştırma, aynen.
Buranın nüfusu iki bin yirmi beş TÜİK verilerine göre iki milyon iki yüz bini geçiyor. Yaptığımız araştırmalara göre sesin baya güzel.
Eyvallah abi.
Baya güzel.
Ne mutlu bize.
Ciddi söylüyorum.